Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle lahana turşusu ve karışık içinin biberini işte malzemelerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Malzemelerimi ilk önce yıkadım, temizledim ve doğradım. Şöyle içine kırmızı biber, küçük böyle acı biber, yani bu lahana turşusunu açılı kuruyorum arkadaşlar. Açılı olarak çok seviyoruz. Böyle küçük çiçek biberi ve yeşil domatesini, yeşil biberini arkadaşlar. Böyle kırmızı biberini. Tamamen bunları yıkadım, doğradım ve hazırladım arkadaşlar. Bir güzel temizledim. İçine küçük biberlerimi acı olması için. Önce bu malzemelerimi doğradım, yıkadım, ayıkladım ve bıraktım. İçine yine sarımsağımı temizledim. Soydum. Onları da doğradım. Çünkü küçük küçük doğradım arkadaşlar. Her şeyi doğramıyorum. Ben bazen bütün atıyorum sarımsakları ama lahana turşusuna sarımsağı böyle küçük küçük doğrayarak atıyorum. Nedeni arkadaşlar kokusu daha güzel ve daha lezzet getiriyor. Bazen turşulara da bütün koyuyorum arkadaşlar. Gene olmazsa olmazı kaya tuzu. Bunu her şeye, turşuma kaya tuzu koyuyorum arkadaşlar. Genellikle ya ince çekilmiş ya büyük çekilmiş. Ve olmazsa olmaz sirkemiz arkadaşlar. Şimdi bu turşunun bir özelliği var şöyle. Malzemelerimi ben bir kenara alayım. İlk önce lahanamızı önüme alıyorum. Ve üzerine arkadaşlar kaya tuzunu şöyle atıyorum. Göz kararı tabii ki, çok fazla da değil. Atıyorum arkadaşlar. Şöyle bunu tamamen ellerimizden şöyle ovarak yumuşatıyorum arkadaşlar. Bu lahana turşusunu hep böyle karışık olan turşularda bunu bu şekilde ovarım ve tuzla beraber yoğuruyorum arkadaşlar. Bunu çocuk için kurmuyorum arkadaşlar. Bunu bizim için kuruyorum. Buna çünkü acı biber koydum. Özellikle bunu tarhananın yanına çok seviyoruz. Tarhana pişirdiğimiz zaman yanına da turşuyu çok seviyoruz. Biraz yoğurduğum zaman lahanalar azalıyor zaten. Arkadaşlar ben bunun lahananın yemeğini yaparken de aynı şekilde böyle yoğuruyorum onu arkadaşlar.
Oh, bir tane yaprak bırakmışım içinde. Şöyle elimden onu kıpırdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bende daha bir sürü turşu çeşitleri var. Onları da kurarken yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bugün de dedim lahana mı kurayım? Ne kadar azaldı arkadaşlar. Çünkü öteki türlü turşu da biraz daha sert kalıyor. Böyle daha güzel oluyor. Böyle tuzdan onu ovduğum zaman yetiriyorum ona tuzu ve bakın arkadaşlar ne kadar azaldı milene lahana. Şimdi arkadaşlar bunun içine sarımsağımı koyuyorum. Hazırladığım malzemelerini, biberini, domates, yeşil domatesini, kırmızı biberini, acı biberini ve tatlı biberinden hazırladığım karışımı da içine karıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekil. Evet arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bunun içine oldukça biraz fazla sirke koyuyoruz. Aşağı yukarı şunun yarısını koymam gerekiyor. Şu kadar. Çünkü bu sirkeyi götürüyor. Bu turşuyu da arkadaşlar ben içeri koymayacağım. Yine bunu dışarıdaki bahçemin kenarına koyacağım. Yarın bir gün havalar iyice soğudu mu ondan sonra ben onu içeri alıyorum arkadaşlar. Sıcak yerde asla turşularımı tutmam. Olmuyor. Tamamen arkadaşlar bayağı sirkesini koydum. Biraz daha koyalım. Bu sirke buna yeterli arkadaşlar. Sirkemizi de kenara alıyoruz. Şimdi bunu bir güzel yine karıştırıyoruz arkadaşlar. Malzemeleri.
Şu içindeki minik domatesler var ya, böyle kızarmalık çeri domatesi. Ben bunlardan da böyle bütün bütün atıyorum içine arkadaşlar. Öteki kocamanları dilimliyorum ama bunlar dilimlemiyorum. Sadece böyle yer açıyorum onlara hafifçe tuz girsin içine diye. Evet arkadaşlar, malzememizi karıştırdık. Bütün işlemi bitti bunun. Her şeyi içinde. Şimdi arkadaşlar bidonumuza dolduruyoruz. Bunu bidonuma dolduracağım arkadaşlar ve bekleteceğim. Suyunu koymayacağım. Suyunu bunun yarın sabah koyacağım suyunu. Bunun suyunu bu gece bugün koymayacağım. Bir gün bekletiyorum turşumu. Bir gün beklettikten sonra suyunu koyuyorum. Çünkü bu bidona koyduğum zaman arkadaşlar bu daha aşağı sinecek. Hemen tezi tezine kurup turşuyu da tezi tezine sularını koymuyorum arkadaşlar. Şöyle doldurayım onu, daha çabuk dolar. Siz de turşularınızı koydunuz mu hemen suyunu koymayın arkadaşlar. Çünkü bidon çok eksiliyor. Ev turşusu her zaman sağlıklı. Katkı maddesi olmayan ev turşusu ve daha doğal. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle lahana turşumu paylaştım ve içime koyduğum malzemelerle.
Bir dahaki videolarımda da arkadaşlar yine turşu kuracağım ama daha değişik turşular. Onları da sizlerle paylaşacağım. Bugün bunu sizlerle paylaştım arkadaşlar. Turşularımı beğeniyorsanız bana like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere her zaman teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü hiçbir biriniz bana geldiğiniz zaman geri çekilmiyorsunuz arkadaşlar. Bir kere abone olduğunuz zaman kalıcı oluyorsunuz. Onun için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hiç videolarımı unutmayan arkadaşlarım var. Ben bazen kimilerine hemen dönüp de yorum yazamıyorum. Ama o anında bana yorum yazıyor. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepimizin kanallarının ilerlemesi için birbirimize tabii ki destek olalım. Kanallarımız beraber ilerlesin, beraber yürüsün. Ama her şeyimizi de yaptıklarımızı da birbirimizden paylaşıyoruz arkadaşlar. Bugün de ben sizlerle turşumu paylaştım. Diğer videolarımda yine paylaşacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Bir dahaki videolarımda da görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.